Kemal Bey'le yemek randevunuz vardı. Çok konuşuluyor. Kendisinin de dün açıklamalar oldu. Sizin de önceki gün açıklamanız olmuştu ama bir tarihte netleştirme olur mu? Özgür Bey'in de açıklaması oldu. Bunlar parti içi normalleşme, olumlu gördüğüm davranışlar dedi. Neler söylemek istersiniz?
Yani ben tabii hayretle izliyorum bu yemeğe olan ilgiyi. Aslında hem hayretle izliyorum hem de bence yani yanlış anlamayın ama kıymetli basın mensuplarımıza yani hangi yemekte buluştuğumuz değil de yani toplumumuzun yemekte neleri yiyemediğine ilgili bence daha fazla odaklanılmalı. Kaldı ki biz önceki dönem genel başkanımızla buluşuruz, buluşacağız. Bugün olur, bir hafta sonra olur. Zaten benzer şeyleri kendileri de ifade etti. Ben de söylemiştim. Yani bunun böyle bir olaya dönüşmesi gerçekten bence Cumhuriyet Halk Partisi camiasını, örgütünü rahatsız ediyor. Bizim böyle bir derdimiz yok. Biz hem Genel Başkanımızla Sayın Özgür Özel'le hem önceki dönem Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'yla haksızlık yapmayalım. Sayın Hikmet Çetin'le, Sayın Murat Karayalçın'la buluşuruz, çay kahve içeriz, yemek yeriz. Parti kültürümüzde ve insani diyalogumuzda bu vardır. Bence lütfen artık buna bu kadar merak göstermeyiniz. Bence gerçekten merak edilmesi gereken bizim buluşacağımız yemek değil de vatandaşlarımızın, toplumumuzun yemeklerinde neleri yiyemedikleri konusu, ekonomi ve başka hususlar daha önemli diye düşünüyorum.
Efendim, mültecilere ilişkin açıklamanız olmuştu. İçişleri Bakanlığı'nda keza aynı şekilde çok konuşuldu bu açıklamalar. Neler söyler?
Yani aslında geçenlerde cevap verdim mülteci konusuna ama belki Ankara'dan sesimiz <laughs> duyulmamış olabilir. Ya önce şunu söyleyeyim. Ben 39 ilçenin 39'unu ziyaret ettim bu dönem. Her ilçeyi ziyaret ettiğimde her ilçe belediye başkanının, bunun içinde Cumhuriyet Halk Partili de var, AK Partili de var. Yani her ilçe belediye başkanının kendi ilçeyle ilgili yaptığı tespitleri dinleseniz, örneğin 13 tane AK Partili belediye var İstanbul'da. Onların kendi ilçelerindeki yaşadığını düşündüğü düzensiz göçmenin ne kadar bir sayıya eriştiğiyle ilgili tahminlerini dinleseniz benim söylediğimi ikiye katlar. Ama daha sağlıklı bir veriyi sizinle paylaşayım. Bakın İstanbul'da %20, nüfusun %20'sini geçtiğini düşündükleri için 10 ilçede iskan, daha doğrusu ikamet verilmesiyle ilgili süreç durdurulmuş durumda. Bu 10 ilçenin isimlerini alabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Bu 10 ilçenin nüfusunun %20'sini çarptığınızda sadece o bölüm bile 1 milyon 200 bine yakın insan yapıyor. 1 milyon 200 bine yakın. Bakın daha çarpıcı bir şey vereyim size. Yani sürdürülebilir bir insanlarımızın su tüketim oranı bizim için ciddi bir veridir. Kişi başı 180 metreküp olan kişi başı su tüketimi şu an İstanbul'da 225 metreküpe kadar çıkmış durumda. Bu insanlarımız daha fazla su kullanıyor anlamına gelmiyor. Yine az önce dediğim gibi 2,5 milyona yakın insanın İstanbul'da yaşadığını gösteriyor. Bir şey daha ifade edeceğim. Sayın Bakan'a buradan sesleniyorum. Ben daha önce beraber İstanbul'da görev yaptık. O dönemde de bunu defalarca dile getirdim. Şimdi de dile getiriyorum. Türkiye'de yerel yönetimler düzensiz göçle gelen, mülteci sıfatıyla gelen, sığınmacı sıfatıyla gelen ki Sayın Bakan'ın verdiği 1 milyon 80 bin sayısının içinde ikameti olan, oturma izni alan veya düzensiz göçle geçici yerleşim hakkı elde eden sayıyı kapsıyor. Ama bizim veya diğer belediyelerin hiçbir şekilde verilerle ilgili bir bilgiye sahip olmadığını, bilgilendirilmediğimizi, şeffaflığın sıfır derecesinde olduğunu ifade etmek isterim. Niye milletimizin bu kadar kafası karışık? Yani öyle rakamlar var ki 10 milyondan bile bahsediliyor Türkiye'nin genelinde ve bunlar insanlarımızı huzursuz ediyor. Daha dün akşam evime metro ile giderken benimle selamlaşıp bana sarılan 7-8 yaşındaki bir çocuğun milyonlarca mülteci var, huzursuz oluyoruz demesini duymak bizi rahatsız ediyor. Dolayısıyla bu meselenin şeffaflık konusunda ele alınması, hele hele yerel yönetimlerin suyunu veren biz, gazını veren biz, çöpünü toplayan biz ama verilerle ilgili tek bir bilgi edinmeyen biz, bu konuda yapılan hiçbir toplantıya valilikler nezdinde davet edilmeyen biz, neyi kimden saklıyorsunuz? Şeffaf olsunlar, bu mesele önemli bir meseledir. Bu meselenin çevremizde oluşan savaşlar, kıtlıklar, sorunları öne koyarak sorunu dışarıya doğru itmeye çalışanlara ben buradan net olarak söyleyeyim. Bu meselenin tek müsebbibi, tek sorumlusu Başta Suriye ve Irak bölgesinde oluşan savaşların ya da sıkıntıların doğduğu günden itibaren Türkiye'de yürütülen yanlış politikadır, yanlış dış politikadır. Bugün gelinen noktada da ne yazık ki biz sınıfta kaldık ve dünyada bir anda, bir anda yığın bir biçimde insanı ülkemizde yaşatmak durumunda kalan toplum olduk. Şeffaflığa davet ediyorum. Benim verdiğim rakamın sağlam tüketim verileri üzerinden doğru olduğuna inanıyoruz. İlçe belediye başkanlarını dinlerseniz bunu 2 ile çarparsınız. Sayın Bakan, biz bir şey söylediğimizde gazetelere ya da basına bir rakam söylemektense valilere bu konuda talimat versinler. Mültecilerle ilgili, sığınmacılarla ilgili, düzensiz göçle ilgili her konuda en etkin bir biçimde belediyelerin, ilçe veya büyükşehir veya il belediyelerinin sürece katılmalarını sağlasınlar. Teşekkür ederiz.